Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz arkadaşlar. Neredeyiz? Kemal'in yanına geldik arkadaşlar. Kemal dedi ki abi yeni güvercinler aldım. Bir bakar mısın? Nasıllar? Nasıl, iyiler mi? Kötüler mi? Ee, şimdi onları kontrol edeceğiz. Bir bakalım. Hünkâr var. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun abi, nasılsın?
Eyvallah Amra.
Aynı devam diyorsun.
Sen pek yabancı gelmedin.
Geçen gelmiştin.
Değil bu amcası. Amcam mı?
O otelden tanıyordur ya.
Yani Gökhan'ın oraya gelen.
Gökhan Bingöl.
Ha, Gökhan'ın şeyiyim ben, ortağıyım.
Tamam beraberiz Gökhan'la biz.
Şeyde sen istedin.
Tersi bu. Bu amcası herhalde.
Evet, ee, şimdi Kemal'in şeylerine bakacağız. Kemal,
Tarayayım abi.
Hünkâr'ı bir göster bakayım. Hünkâr'ı mı? Bangum. Ben de bakmadım arkadaşlar.
Vallahi ben onu çözemedim abi.
Siz,
Arka
Sen neden o
siz sizle birlikte göreceğim şimdi.
tepe dişi. Daha yeni geldi.
Oo, renk falan çok güzelmiş ha.
Şöyle.
Zaten şey yapmış baksana. Hmm, bantlı.
Bak yeni ya.
Kemal nereden merak saldın şeye ya, Hünkâr'ıya? Maşallah maşallah, çok güzelmiş.
Abi çocuk bir yerden çekmiş onu, posta besliyordu. Bana verdi yani.
Hmm. Şey yakalamış diyorsun.
Kadriye'de aynen.
Şöyle kaldır bakayım, şöyle bir altına bakalım.
Şöyle abi ya.
Ay maşallah maşallah.
Bunu Urfalılardan çekmiş herhalde.
Bak.
Urfalı biri varmış orada.
Hmm, renk çok güzel. İlk defa bu renkte tam şey olarak e, Hünkâr'ı görüyorum maşallah.
Ondan sonra aynı yerden şöyle beyaz geldi.
Sülo nasıl? Güzel değil mi? Arkadaşlar bu arada Süleyman'ın YouTube kanalına abone olmayı unutmuyoruz. Süleyman Gök. Evet, bu ne?
Bu dişi abi oyunluymuş da şurada bir lekesi var sadece.
Hmm.
Beyaz.
Çallı.
Şey lekesi gibi, doğum lekesi gibi hani. Güzel ama.
Aynen öyleymiş ama oyunlu bayağı oynatmış çocuk.
Ulan Sülo, bu kuş kaybolmaz lan hiç.
Bilirsin.
<laughs> Aynen.
Dişiymiş. Eşi yok işte bunların.
Bunu da bantladın. Evet.
Bantlı bu ikisi yeni.
Bu da yeni. Ama değişik bir göz yapısı var.
Ondan sonra şöyle
Normalde beyazların gözü tam simsiyah oluyor arkadaşlar.
Alaverir bunun altı işte. Bunun altı direkt alaverir.
böyle iri bir erkek var.
Aa dur.
Bu güzelmiş bak erkek.
Dur dur maşallah maşallah.
Bu güzel yani.
Şebap formatında.
Oğlum sen nesin lan böyle?
Şebap gibi bu şey ya.
Ana.
Şebap formatında.
Maşallah maşallah. Şunu tut bakayım bir. Tut tut tut.
Paça, paça yapısına.
Ver Kemal'e bir ver bakayım. Şöyle bir tutsun bakayım bir. Kapak fotoğrafı alayım.
Paça yapısı da güzelmiş abi lan.
Şöyle tutabilirsin.
Ha.
Ha dur. Tamam Kemal. Evet. Şöyle şuraya bir koy bakayım. Şurada izleyelim kuşu.
Paça yapısına baksana.
Arkadaşlar.
Tam bir şebaba benziyor.
Maşallah maşallah maşallah. Çok güzel.
Bu bir oynarsa öyle tak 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 tak.
Onu yan...
<laughs>
yanlış eşleme yaptık onu abi.
Yanlış eşleme mi? Neye vurdun bunu Kemal?
Ya böyle bir şeye eşledik. Bu da yoz gibi yani. Bu sıkıntılı oldu.
Aa şey.
Deve tüyü.
Oğlum bu eski kuşlardan. Yanar döner.
Eski yani çok çok uçuyor da.
Yanar döner deve tüyü.
Gökhan abinin oyun kana en sağlam kuşlar hangileri diye sorduğunda yanar dönerlerin altından gelir diye söyler bu.
Yumurtaya çökmediler. Yeni yumurtladı bunlar.
Fındık dişi. Fındık. Fındık gibi baksana küçücük.
Hmm.
Ona sütle eşleyeceğim tekrar ala.
Güzelmiş lan bu. Millet bunu aramak için bir sürü uğraşıyor.
Koy bakayım tezgaha şöyle boyunu posunu görelim.
Tamam. Çok uçuyor bu ya. Çok uçuyor ya.
Bu yanar döner uç, uç, uçurduğun yani bunu uçuma veriyorsun Kemal.
Abi şu benim çok taklattı, kanadı patladı. Gene açtı kendini kuş.
Ha, ona bir bakalım. Dur ki kanat açma olayına. Şimdi arkadaşlar bakın.
Ha. Sabah kanadı patladı herhalde şurada.
Ee, anne babayı eşlediğiniz zaman mesela iki tane çok sık sert kuşu birbirine vurduğunuz zaman kan sıkıştırıyor arkadaşlar kuşu. Kan sıkışmasında işte böyle e, ya hayvan sıktan çıkamıyor yani sürekli takla atıyor. Hani sık olayı var ya, ha, durmadan takla atıyor ya da böyle kanat açma olayı oluyor.
İnerken patladı yine.
Kanat açmada da işte böyle dirsek patlatıyor arkadaşlar güvercin. Ee, şöyle tam yarayı bir gösterelim.
Bu Karaman'dan gelen mi?
Şöyle aynen aynen. Süper açtı kendini yine.
Ha. Bakın şuradan hafif e, dirsek uçlarından patlatmış.
Tam o kadar da çok değil yani biraz.
Ha.
Çok değil, daha yeni patladı.
Şimdi bazı rivayete göre, yani rivayet diyeyim, bazısı diyor ki kanat açan kuşu sürekli uçurursan böyle vura vura kanatlar o yara pişiyor, düzeliyor. Bazısı da kanat açan kedi geliyor.
Kızma.
Bak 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 bak.
Ha kanamış ya lan.
A- ava çıkacak bak.
Dedim vallahi hava çıkacak lan.
<laughs> Bazı rivayete göre kanat açan kuşu çok uçurursanız kanat pişer, düzelir diyorlar.
Adam öldüm ben aldım.
Bazıları da hiç düzelmez, sürekli açar diyorlar arkadaşlar.
Postalar var abi de.
Olur, postalarına da bakalım. Onlar da güvercin, onlar da canımız.
Yavrular var abi, çekeceksin. Şunu anasını alayım.
İçeri girebilir misin? Buraya?
Bu silonun, silodan aldım yumurtlamış.
Bakalım. Aa, onu da inceleyelim. Sülo. Şey, te, e, taklalı beyazların altından mı farklı kan mı?
Değil. Değil değil farklı.
Hmm. Kuşlar da kıpır kıpır yerinde de durmuyor bak.
Bu damızlık yaptı mı ne oldu abi? Abi yavru var iki tane, et de elleyemiyorum pek, biraz büyüdü.
Hop.
Evet.
Şöyle burada da iki tane yavru varmış. Şöyle biraz da kümesin içini göstereyim size.
Yumurtalar var.
Arkadaşlar bakın, bu bidon sistemi e, güzel ve etkili bir sistem.
Güzel. Yani.
Gayet memnun değil mi? Bunun sistemden memnunsun.
Tabii tabii tabii.
Rahat rahat. Bir de içi de geniş ya.
Geniş yani. Rahat kuş var.
E, dişi dişi erkek de rahat rahat şey yapıyor arkadaşlar. Yumurtasını yapıyor. Yavruyu büyütüyor. Eşhane gibi düşünün yani. Eşhanenin mini versiyonu. Kemal'in kümesi de böyle. Dibine kaldırım taşı döşemiş. Suluk, yemlik. Gayet şey ya böyle e, na, naif.
Muhakkak. Ha ne?
Güzel güzel bir kümes yapmış.
Yedi geliyor.
Şu an sülo beyazlar yerde çok güzel görünüyor ya.
Ben beyaz yapasım var kümes abi ya.
Komple beyaz diyorsun.
Şunlar falan ne yapacağım bilmiyorum da.
Şimdi e, şöyle beyazlarını bir de zeminden inceleyelim. Kemal, buradan e, Hiç uçurduğun beyaz var mı bunların içinde? Yani kovaladın abi şu iyi dediğin.
Vallahi abi sabah kanadını çektim. Çok az. Şu size gösterdim Karaman'dan.
Evet ha o şey yapan mı?
Abi çok şeydi. Yine çok sert ya.
Sert diyorsun. Ee, şu beyaz var ya iri olan.
Onun kanadını aldığım adam çekmiş. Ha işte o da damızlık ya. İri
Böyle güzel bir güvercini ne kadar aldın?
hediye.
Hediye mi aldın? <laughs> Güzel.
Dostluk.
<laughs> Aynen zaten bu çok şey böyle e, güzel kaliteli şabap formatında geniş bu kuş.
Geniş. Geniş.
Maşallah var Sülo, ben çok beğendim.
İyi ya.
Eğer oyunu iyiyse damızlığa da yakışıklı.
Oynatmış. Yüksek uçuyormuş yani.
Hmm, değil mi? Damızlığa çok yakışıklı bir güvercin.
Buranın kuşu değil bence. Yani
Yok yok buranın değil o.
Yani
Çok iri yüksek. Hünkârı böyle değişik olmuş kümese.
çok sert ya.
Hünkârı değişik olmuş.
toprağın içinde <laughs> gözükmez vallahi.
Lan bende bir yerde bir hünkârı vardı dişi ya.
Postaları getireyim abi ben.
Getir gel.
Ne tarafta dedim postalar?
Ha ben kurdu da ya yeni getirdim de.
Ha yeni getirdi. Getir bakalım bir inceleyelim bakalım nasılmış postalar. Sülo beyazlar safi beyaz çok yakışıyor değil mi şeye kümese?
Öyle istiyor zaten ya. Ben verdim sana beyazın birini.
Hmm.
O beyaz istiyor.
Komple
Yani bir sürü kuş vardı. Güzel oynattığı kuşlar da vardı. Dumanlıları vardı.
evet.
Satmış onlar. Kimine birine vermiş.
Hmm.
Ondan beyaza dönesim var deyip duruyor.
Komple beyaz şey yapasım var demiş Kemal. Ama şu en arkadaki, dur bakayım.
Erkek en arkada.
En arkadaki o erkek değil mi? Şebap formatında olan aynen. Abi şu güzelliğe bir bakar mısınız ya? Hı. Bak bak Sülo. Lan bunu kümeste görsel dursun diye beslerim ben ya.
Dişi, dişi olsa şeye vurulur aslında, şebaba vurulur.
Oo Sülo şebaba var ya hakikaten. Gerçekten çok güzel. Kemal bunu harbiden böyle görsel şey olsun diye beslerim yani kümeste.
Aynen aynen.
Keşke bunun şey olarak bu fizikte dişisini de bulabilseydin.
Şey yapalım ben. Şuradan aldığım o.
Eş mi yapıyor?
Perçemli var ya orada.
Aynen o güzel oluyor.
Ee, o şeyi de mi aynı yerden aldın lekeli olanı?
O Hünkârı ile aynı yerden aldım.
Ha be- beyaz farklı yerden. Ee, bu beyazın aynı şeyi yok muymuş Kemal? Aynı irilikte. Çok güzel bu. Aslında böyle iri bir tane şabap formatında.
Gel bak abi herhalde onu da boşta diye vermiş. Bunlar da keşbir mi oluyor ne oluyor?
Lan ne kadar güzel lan renge bak. Ya Kemal iyi kuşlar şey yapmışsın ha. Maşallah maşallah. Sülo. Bak kanat uçlarına falan bak. Şey kuyruk uçlarına.
Kestim abi, bir sene dursa da yerine gider dedi. Çocuk kanatlarını kestim ben.
Hmm. Şöyle diğeri de.
Dört yıllıkmış zaten gider.
<laughs> Maşallah maşallah.
Bunlar
Tavuk gibi Sülo.
güzelmiş bunlar.
Aa, baksana sonacına.
Mahvetmiş kuşları ya.
Çok güzel.
Şöyle Gökhan'a gönder bakalım. <laughs>
<laughs> Dur. Şöyle fotoğraflıyorum. Aynen Gökhan abiye böyle gönderiyor. <laughs>
Bu erkek olan.
Hmm.
Aa, bayağı almışsın ya. İki takım mı aldın?
Aynen abi. Bunlara bakıcı yapacağım ben ya.
Hmm. Evet.
Adamın iki takım kuşa iki takım bakıcı almış bak, görüyor musun? Sen de yapman lazım. Bir on beş takım daha alman lazım.
Ya Sülo, ben Herkül'ü dün gönderdim ama üzüldüm Herkül'ü gönderdiğimi.
Nereye gönderdin? Satma ha?
Bayağı da büyüktü o ya.
Verdim Herkül'ü şeye verdim. Aa, bizim Kristal'in teknik müdürüne.
Hmm.
Hangisine?
Şevket'e.
Şevket ha, Türkoğlu'na.
Aynen. Kıramadım. Şevket bizim otelin şeyi. Teknik müdürü gece rüyasında görmüş beni. on ikide arıyor. Gece lan dedim hayrola adam yolda mı belde mi kaldı ne oldu diye.
Abi sana bir dışkı gördüm ben, içinde beyaz beyaz yumurta gibi bir şeyler vardı da bunlar.
O normal.
Hmm.
Ne o?
Normal.
Normal mi?
Gece alo ne oldu Şevket abi dedim. Mutlu dedi bana bakıcı lazım dedi. Tamam abi hallederiz kapat.
Sabahın isterseniz abi şöyle bir posta var.
<laughs> Kaçmasınlar. Kaçarlar lan.
Yok ya dün ben saldım da.
Niye götürüyorsun lan nasıl hayvan?
Oğlum ne yapayım? Bunlar ayrı kümes yapacağım ya.
Ha.
Ha.
Aynı kümes ha.
Abi şu çok güzel ya. Maşallah maşallah.
Dumanlardan gelmesi.
Beyaz da. Renkler harika Kemal. Güzel seçmişsin. Gidip sen e, sen kendin mi seçtin, çocukta var mı bunlardan mı?
Benim de hoşuma gitti ya. Ben seçtim abi. Aynı soy üretmiş. İki tane almış. Türk ayağında markası var.
Hmm.
Türkiye Cumhuriyeti'ne kayıtlı. Bunlardan üretmiş.
Bunlardan e, bu yakında mı bunu satan?
Kadir yani.
Kadriye'de. Ha, Kadriye'de üretiyor.
Hadi. Dün gitti ben.
Şey mi? E, elinde bayağı var mı?
Abi elli yüz kadar varmış. Şu an on tane falan kaldı ya.
Adam işte
Hmm.
Satıyor yani. Çok ucuza satıyor.
doğru.
Telef etmiş.
Uçan var, içinden uçuyor.
İyi kuşlar aslında.
Evet. Onu ben bir şey yapayım. Numarası varsa geçerken uğrayayım da iki üç çift de ben alayım şey posta.
Ya ben seni ararım bayağı kaçtık tamam mı?
Renkler çok harika, güzel. Bir de sağlıklılar. Anladın mı?
Aynen aynen. Sağ.
Diriler yani.
Çocuk kümesi kapısı yok abi. Sağ yani böyle doğada.
Hmm. Sülo çok iyiler ya.
Evet.
Şu Kadriye'dekinin numarasını al da giderken iki üç çift alıp satın alalım. Renklere baksana abi. Bir de sağlıklılar, diriler yani şey diye satmamış anladın mı? Hani böyle bazıları hasta olur çocuk bilemez diye böyle satarlar ya. Şeyler yani diriler. Abi şu beyazın gelişe bir bak ya. Maşallah maşallah. Şey gibi yürüyor. Kenan İmirzalıoğlu gibi yürüyor vallahi baksana. Evet. Eğer oynarsa yani Kemal bulunmaz bir damızlık yani nimet bu. Veli nimet güzel oyun yaparsa. Çünkü çok yakışıklı bir güvercin. Ya beyazlar. Millette beyazlar da. Bu şebap formatında ayrı bir yakışıklı çıkmış. Şöyle Kemal'de bayağı gelişme var arkadaşlar. Geçen geldiğimize göre değil mi? Sülo geçen ne vardı kümeste?
Nadinin olmasına gerek yok.
Geçen benim Araplardan vardı.
Araplar vardı. Duman...
Dumanlar vardı.
Abi biraz bir hastalık gibi bir şey oldu kümesine.
Evet.
Çakmaklar vardı. Ondan sonra alası vardı.
Hmm.
Hastalıktan kurtardık bayağı bir. Ondan böyle değişik ya değilse.
Ama bence değişiklik güzel olmuş.
Bence de ya biraz.
Kemal'den bakıcı edinmiş. Bakıcılara yeni bir yer yapacakmış. Ee, sadece iki takım
Kümes yeni kaldı.
Kemal bak şimdi bakıcıyı iki takım mı tutacaksın, daha sonra üç dört mü yapacaksın? Kümesini ona göre yapacaksın.
Abi ben bakıcıyı aynen yapacağım. Üreteceğim biraz. Yavrulara iyi bakıyorlar.
Çünkü bunlar iri kuşlar ya, sığamıyorlar öyle olmuş şeye, yerine böyle sürekli kıpır kıpırlar.
Kavga ediyorlar.
Abi şöyle bir şey var. Bunu ben üç şey yaptırıyorum babama.
Evet.
Katacağım işte eş gibi.
Orada iki olur, üç olmaz.
Üç olur.
Çok dar olur hayvanlara.
Hem şöyle. Şöyle.
Dar olur.
Neyse iki olur ya.
Ya aynen sen bunu bir ya da iki yap. Ben normalde tek olarak kullanırım.
Gördün mü?
Üzerine şey de çıkabilirsin.
Ben bile tek kullanırım.
Çünkü mirolar mesela benim bire elli, elli ikide duruyorlar.
Şunun üstüne korsun.
Aynen öyle. Şey yaparız ya.
Evet.
Öbür taraflara da gidelim.
Yavrusuna geliyor herhalde de.
Maşallah maşallah.
Yavru ala da olabilir çünkü senin Arap da ona basmış sizin orada herhalde.
Hadi ya.
Ha, Arap belli olmaz yani ben. Bir tane gönderdim herhalde.
Kuşlar gerçekten çok güzeller arkadaşlar. Harbiden postaları filan harika. Evet Kemal'cim, emeğine sağlık. Kuşlar çok güzel. Ben çok beğendim. Yani gençlerden gittiğim kümeste en iyi ilerlemeyi sende gördüm.
Abi ilerleme yaptı inşallah.
Evet yani çok güzel kuşlar edinmişsin. Çünkü erkek miydi? Dişiydi değil mi? Dişi, ona bir
İşte abi ona bir erkek bulmak lazım ya, ona bilmiyorum ya.
ona ben bir tane erkek şey yapayım.
Yani çünkü boşa gitmesin.
Evet. Hünkârı erkek. Ya vardı iki tane. Birine hediye ettim de hediye de geri istenmez. Gene bir sorarım. Satıyorsa uygun bir rakama yirmi yirmi beş lira gibi şey yapılır.
Dişiler yumurtaya yavruya geliyor da.
Öbürü gemi mi?
Evet, bir, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmuyoruz. Süleyman'ın kanalı da Süleyman Gök YouTube kanalı. Oradan takip edip abone olabilirsiniz.
O beyazlar ne istiyor?
Kemal'in kümesini ziyaret ettik.
Beyaz da
Kuşlar gayet güzel. Ee, ben beğendim. Şunun gelişe bir bak. Yani gelişe bir bak ya. Maşallah maşallah.
Kebap gibi bir şey ya.
Çok güzel ya. Böyle lan var ya, gerçi ayaklar da dolu. Süle biliyor, ayaktan kazanıyor kuş.
İşte diyorum ya, paça yapısı da güzel.
Aynen ayaktan kazanıyor.
Aldığım dişi de paça yaptı güzel de alalık hoşuma gitmedi ya.
Sırtı mı?
Bunu bir öbür beyaza vuruyor ha.
Yo bence güzel kuş. Ayrı bir şey katmış.
Bence de o da diri ya.
Sırtı o e, ayrı bir desen katmış kuşa. Güzel güzel ya, ben beğendim. Maşallah sağlıklılar. Arkadaşlar yeni bir videoda görüşürüz. Serice gezmemiz gereken yerler var. Videoyu burada sonlandırıyorum. on beş on beş çeke çeke gideceğiz. Kemal emeğine sağlık kardeşim.
Sağ ol abi.
Görüşmek üzere. Ee, arkadaşlar Kemal'e bir beş yüz like bekliyoruz. En az beş yüz. Süleyman'ın kanalına da abone olmayı unutmayın. Süleyman Gök. Süleyman artı bin yapalım.
Abone şey çekiliş
Abi bir kümes daha var, istersen oraya gidelim.
Tabi tabi olabilir.
çekiliş yapacağız.
Gökhan'ın oraya mı?
Çekiliş yapacağız.
Benim Naci'de de verdim.
Ee, bin Sülo'ya bir yapacağım ya. Sana çekiliş, senin kanalına özel çekiliş kuşlarını ben vereceğim. Görüşmek üzere arkadaşlar.